Gel bak. Sosisleri nasıl yiyorlar. At at kedilerini at. Piş, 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 piş. Oraya gitme, oraya gitme. Bırak yesin, bırak yesin. Muhammed bak yiyorlar ha. Yanıma gel. Bak geldi.
Nereye gitti? Bir kere ya.
Bak Ecrin yiyorlar. Şu acıkmış. Gel. Gel sosisleri ye gel. Gitme oraya.
Altı ya çok tatlıdır.
Tamam bırak gelsin. O da yesin. O da iyi. Bak kokusunu arıyor.
Bu yeni geldi sanki.
He. Bırak gitsin yesin. E, diğer kalk yesin.
Bu siyahı yeni geldi.
Gitme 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 gelsin yesin.
Ya bu siyah. Bakın hocam.
Bak sarısı da geldi yemeğe.
Aa, buradan bir tane daha kedi geldi.